Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz İnşallah. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar, bakalım bu ay sonuna kadar, Mart ayı sonuna kadar İkizler Burcu'nun hayatında hangi önemli olaylar gerçekleşebilir? Evet, İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu niyet ettim ve herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım olay nasıl gelişecek? Bu olay nasıl gelişecek ve ne gibi sonuç getirecek sana? Devam ediyoruz. Şimdi başka bir destede bakalım. Başka bir olay. Olay bakalım nasıl gelişecek. Sonuç. Olay nasıl gelişecek ve sonuç. Şimdi aşk ihanetlere de bakalım. Aşk ihanetler arkadaşlar sadece özel hayatınızı, ilişkileri gösterir. Bakalım özel hayatınıza dair ilişkilerle bu ay sonuna kadar hangi önemli olaylar gerçekleşebilir? Evet, olay nasıl gelişecek? Evet, sonuç. Evet, başlıyoruz. Birinci olay nedir arkadaşlar? Altıncı çakra. Altıncı çakra arkadaşlar bizim göz çakramız. Bu ilgili olay olabilir. Göz çakramızı. Bu ne demek? Düşüncelerinizi bahseder bakalım. Ha, ne düşünceleriniz var? Ne ilgili? O zafer kartı. Buradan görüyorum arkadaşlar sonuç. Sonuç düşünen bir adam. Sonuç düşünüyorsun bak. Buradan görüyorum ne gibi olaylar gelişiyor. Seni neler düşünmeye sürüklüyor. İkizler Burcu. Buradan bir görüyorum bir zafer sana. Bu zafer ne demek? İstediği şeyler ulaşacaksın. Bir hedefi var. Önemli bir uzun zaman belki beklediğiniz bir haberi var. Bu haberi gelecek. Bu haber geliyor ve bakar mısın yeni bir bu güneş kartı. Olumlu bak, bu haber olumlu, olumlu sonuç gelecek. Bak beklediğin bir şey varsa bu ne demek? Uzun zaman düşündüğünü, sürekli kafandan çıkmadığın bir şey varsa bunu ilgili bir gelecek bir sonuç görüyorum. Bir onay olabilir. Bilmiyorum artık ne bekliyorsunuz siz. Güzel gelecek arkadaşlar. Olumlu gelecek ve bakar mısın? Burada bir yeni bir başlangıç, yeni bir Şefkatli bağlantılar kuruyorsun. Bu biriyle anlaşma olabilir belki. Bu haber geldikten sonra ortaya yeni bir şey çıkıyor. Biriyle görüşme olabilir ya da barışma, herhangi belki bir anlaşma, sözleşme imzalayacaksın ve sonuç bak düşünen adam acaba bir eğitimci gibi bir şey mi olabileceğiniz, öyle bir şey düşünceniz var. Bilmiyorum artık ne düşünceniz varsa ama onunla ilgili olumlu bir sonuçlar olacak. Belki hayatınıza birini bekliyorsun olabilir. Bu kişiden haber gelebilir. İstediğiniz gibi haber gelebilir. Ve inan ki buradan görüyorum bak yeni bir bağ oluşuyor. Bu sonuçtan sonra ya da yeni bir anlaşma. Halihazırda olan anlaşma, belki halihazırda hem ilişkiler varsa, bir anlaşma varsa bu anlaşma güçlendirdiğiniz, hatta yeni bir proje üzerinde çalışmaya başladığınız gösteriyor. Evet, devam ediyoruz. İkinci olaya geçelim. Asılan adam. Asılan adam bizim arkadaşlar olay nedir? Bir durgunluk var. Bazı ikizler burcu hayatınızda bir durgunluk yaşıyorsunuz. Bir alanda, bir konuda ve bir konuda çıkmaza girdiniz olabilir bak. Çıkmaza girmeniz. İlerisi yok arkadaşlar. Bu ilgili durum, bu olay böyle bir durumdaki olabilir ya da bu bir mağduriyet. Bakalım, fedakarlık, mağduriyet olabilir. Evet. Bu da bir kılıç kralı. Sonuç nedir arkadaşlar? Sonuç sen bağımsız hareket ediyorsun. Burada bir ikizler burcu aslında senin enerji var. Buradan bazı kararlar vereceksin görüyorum. Ne gibi kararlar? Hani bir yerde köşeye sıkıştırdıysa, bir ile geleceği olmayan şeyler varsa hayatında, bunu ne demek? Bunlardan vazgeçeceksin. Vazgeçeceksin. Bence de iyi yapacaksın. Çünkü bu asılan bir adam, bak bu durum ilerletmek zor. Hatta imkansız. Bak, hangi durumda durgunluk yaşıyorsa da, hatta bir köşeye sıkıştırdıysa oradan çıkmak çok zor. Hatta bunu bırakıp yeni bir şey yapmasını, yeni bir şey yapmaya daha faydalı olacak. Mesela biriyle ilişki var. Bu ilişkinin geleceği yok. İlerlemeyecek gibi görünüyor. Çünkü bak buradan göre bazı verdiği kararlar, ciddi bir kararlar, tak sanki tek başına bağımsız hareket etmeye başlıyorsun. Yoluna tek devam Yoluna tek başına devam ediyorsun. Orada bazı kararlar vereceğiniz ciddi bir kararları bu hayatınızdaki bu eski bir şey, durgunluk şeyler varsa bunu hayata sanki kestirip atacaksınız. Devam ediyoruz. Bakalım başka bir olay nedir? Bu dilek kartı. Sizin dileklerinizi arkadaşlar gösterir. Bakar mısınız? Bir şey, bir dileğiniz oluyor. Dilediğiniz şey var. Sonuç bakalım. Sonuç kule. Sonuç bir yıkım arkadaşlar. Neden bir yıkım? Değişim. Bu ay sonuna doğru bak dilediğin bir şey var senin. Bir şey olmasını istiyorsun, olabilirsin. Bir planın var. Herhangi bir şey varlıklı bir şey olabilir. Bunu gerçekleştirmek için arkadaşlar, bu dileğini gerçekleştirmek için, ya planladığın şeyler gerçekleştirmek için büyük bir engellere karşı kalacaksın diyor. Bir engellere karşı kalacaksın. Buradan mücadele etmeniz gerekir. Bu ne demek? Bu engellerle bak dileğin varsa bu engelleri seni durdurmamalı. Çünkü buradan görüyorum bak denge kartı çıkıyor sana. Bu engelleri kaldırmasını, bu yoldaki engelleri kaldırabilmesi için bak ilahi güç sana buradan bak yardım, desteği çıkacak. Yeter ki sen savaşçı ruhuyla mücadele et bu engellerle. Ne olursa olsun bu engeller. Sınav olsun. Bak sınav olabilir, mülakat olabilir, başka bir şey olabilir. Ve bak bu engelleri aştıktan sonra imparatoriçe hayatında yeni bir şey doğuyor. Hayatın yeni bir şey dönüyor ve bu hayatını tamamen değiştirecek. Tamamen değiştirecek. Kule kartı. Hatta bak buradan bir yıkım görünüyor dedim ya. Belki yeni bir şey doğuyor dedim ya. Eski yıkıp yeni bir şey inşa edeceksiniz. Öyle ikizler burcu, öyle bir şey düşünüyorum ben burada. Bakalım şimdi ilişkiye bakalım. Buradan görüyorum özel hayatına dair değeri yargılar sıkışması. Önemli bir olay. Partneriyle ve sen aranızda bir anlaşmazlık görünüyor. Ne demek? Hangi konularda anlaşmazlıklar? Buradan görüyorum sen ve partnerin ikinizden değerler farklı. Mesela Senin bir şey değer varsa ama partneri senin değerli şeyler değer, saygı duymuyor. Ya da partnerin değerli bir şey varsa sen buradan onun bu değeri saygı duymuyor olabilirsin. Öyle bir sorun çıkacak. Bu konuda değer yargıla sıkışacaksın. Neden? Arkadaş ve çevre yüzünden. Arkadaş ve çevre yüzünden bu konudan büyük bir etkisi olacak. Hatta bak artık bir kendi burada kendi yolu seçmelisiniz diyor. Bakalım sonuç ne getirir? Sonuç evlilik. Sonuç neyse evleneceksin. Ama bak neden? Sonuç anlaşacaksın ya da evleneceksin. Bu kişiyle barışacaksın. Ama aranıza bak değer yargının sorun olmasın. Mutlaka birbirinize saygı duyup kimin ne değer varsa onu saygı duyarsınız. Ben düşünüyorum ki aranızdaki bütün sorunları halledersiniz. Ve buradan kimin ne diyorsa arkadaş çevre etkisi bu. Bilmiyorum neden arkadaş çevre etkisi ilişkinize bu kadar etki var buradan. Ya da arkadaş bu ilişki kartlarınız diyor ki bu bazı izleyiciler bu ilişki gizli tutmaya zorunda kalıyorsun. Çünkü nedense buradan seni çevre ya arkadaşlar bu ilişkinden dolayı yargılıyor olabilir. Ama sen bir yolu seçmişsin. Sen bu kişiyle evlenmeye karar vermişsin. Ya da evliysen anlaşmaya karar vermişsin. Tekrar belki aranızda bir sorun var eşiyle. Mesela akraba, aile eşine karşı seni dolduruyorlar olabilir. Ne yapıyor? Seni oradan bir şekilde ayrılmaya istiyorlar seni ondan. Ama sen burada yolunu seçmişsin. Görüyorum evlilik yolunu seçmişsin. O kişiye seçmişsin. Evet, İkizler Burcu. Şimdi bakalım şu kartlarımız neler söyleyecek. <clears throat> Aslında arkadaşlar bak ben size öyle söyleyeyim. Buradan birinci kartta dedim ya güç çakra. Buradan bak yeni bir birileri için belki çok fazla endişelendiğiniz bir durum varsa bu durumu ilgili bak güzel bir sonuçlar gelecek. Hiç endişelenme, boşuna endişe etme. Her şey olacağına var. Bak her şey güzel olacak. Çünkü burada güzel bir sonuçlar alacaksın. Ve buradan görüyorum biraz dileklerinizi. Dilediğin şeyler Planladığınız şeyler ilgili bazı sorunlar çıkabilir. Burada bir yıkım var. Belki dilediğin gibi olmayabilir. Belki tekrar ben burada şey düşünüyorum. Planlarınız değişikliğe gideceksiniz. Bak planları değişikliğe gideceksiniz bence de. Dilekleri değişikliğe gideceksiniz olabilir. İnan ki bu da sanki senin için daha iyi olacak. Olay, gelişim ve sonuç. Olay toprak dokuzlusu. Hayatın küçük lüksleri tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek. Buradan görüyorum başarılı bir serbest meslek ayrıca görünüyor İkizler Burcu. Bu ay sonuna doğru bak böyle bir serbest mesleğiyle uğraşıyorsa bundan bir başarı bekleniyor. Ve hayatında küçük lüksleri tadını çıkar. Ne demek küçük lüks? Ya da bir şey satın alacaksın ya da bir tatile ya bir yere gideceksin gibi görünüyor. Hava üçlüsü. Büyük üzüntü, iyileşmek için zamanı harca kendini ve başkalarını affetme zamanı. Bak burada ayrıca yalnız başına zaman geçirme. Çünkü neden yalnız başına zaman geçiriyorsun? Çünkü burada büyük üzüntü görüyorum sende. Birileri seni yaraladı ve iyileşmek için biraz zaman ihtiyacın var senin. Ve birazcık kendine ve başkalarını bu konuda affettirme ihtiyacın var. Bak kendinizi affettirdiğiniz zaman, başkalarınızı affettiğiniz zaman bu yaralar iyileşmesiniz daha kolay olacak ve görüyorum hayatınızda tadını daha hayatın tadını alacaksınız diyor. Bak affetmek, affedin. Kimi ne göre kin, <clears throat> kırılganlık duyuyorsunuz. Bunu affedin, bırakın artık. Geçim hayatınıza tadınıza çıkartın. Evet bir kadın var, hava kraliçesi. Bu kadın yüzünde bir kin var bak. Kin var, üzüntü. Bak diyor ki tarafsız karar verme. İşe yaramayan şeylerden kurtul. Özellikle işe yaramayan duygularla bu üzüntülerden kurtul diyor. Ya bir durumda espri girme diyor. Azıcık birazcık bu durum kinle bakma diyor. Hangi bilim bak seni yaralayan durumu var kalbinde. Bu durumu diyor kinle bakma diyor. Biraz espriyle bak diyor.
Hava altısı. İşler yoluna girecek diyor. Bak bu konuda işler yoluna girecek. Zor bir durum atlatacaksın ya. Seyahat, ayrıca seyahate çıkma. Güzel bir tatile gireceksin. Sonuç uyanış. Bak bu bir değişim olacak bak. Gereksiz olan bak işe yaramayanlarda, üzüntülerde, duygularda, insanlardan kurtulduğunuz zaman bir başkaları ve kendinizi affettirdiğiniz zaman işleriniz yoluna girecek. Diyor ki zor bir durumu senin için sona erecek ve hayatında küçük lükslerde tadını çıkaracaksın. Ve diyor ki hayatın değişecek. Uyanış diyor burada. Sonuç uyanış, uyanacaksın. Küllerden yeniden doğacaksın diyor. Olaylar ve kişilere diyor farklı bakış, farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama. Kendini olma önemli. Uyan diyor artık. Kendini olma önemli. Artık bu kalbindeki üzüntüleri sil. Unut, kendini affet, başkaları affet. Bunlar sana bir yük oluyor. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdim. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.